Millet İttifakı adayları Talih Özcan, Aslıhan Akbal Tüysüz ve Jale Uzunhasan'ın büyük ilgi gördüğü bayramlaşma törenine Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin il merkezi, ilçe başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve partililer katıldı. Milletvekili adayları törende yaptıkları konuşmalarda bayramlardaki birlikteliğe, dayanışmaya ve kardeşliğe dikkat çektiler. Millet İttifakı birinci sıra milletvekili adayı Talih Özcan, Türkiye'nin önemli bir süreçten geçtiğini ve on dört Mayıs seçimlerinin bir dönüm noktası olacağını söyledi.
Sevgili dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Adalet için, özgürlük için, barış için, gelecek için, özgürlüğümüzün teminatı için, demokrasi için, demokrasinin hakim olduğu bir düzen için bir araya geldik. Biz gele- geleceğimizden
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
demokrasinin hakim olduğu bir düzen istiyoruz. Geleceğimizden endişemizin olmamasını istiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle biz barışın, sevginin, dostluğun temsili olan Ramazan Bayramı'nın hepinize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Barış içinde, sevgi içinde, kazasız belasız geçirmenizi temenni ediyorum. İnşallah on dört Mayıs akşamı hem Cumhurbaşkanımızı köşke çıkartacağız. Buradan da iki milletvekili çıkartmak istiyoruz. Bu vesileyle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Ramazan Bayramı'nı kutluyoruz. Biliyorsunuz bu bayramın diğer bir adı da Şeker Bayramı'dır. Şeker adı da şükür sadakasından gelir. Bu yüzden de bayramımızın şeker gibi geçmesi temenni edilir. Tabii ki bayramımızın gerekliliklerini, geleneklerimizi yerine getiriyoruz. Lakin bir yanımız yaralı. Kilometrelerce uzakta, Maraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da, afet bölgesi olan on bir ilimizde yüz binlerce, milyonlarca vatandaşımız çadırlarında, prefabrik evlerinde sevdiklerinin ve hatıralarının hayaliyle avunuyorken, üzerinde numaralar yazılı, mezar tahtalarına sarılarak ağlıyorken bir yanımız kanayarak yaşıyoruz bayramımızı. Biz ne olursa olsun birbirini anlayan, Kan bağı olmasa da can bağı olan bir milletiz. Komşumuz, kardeşimiz yastayken, yarımken biz de yastayız, yarımız. O yüzden bu bayramı daha sakin ve daha sessiz kutluyoruz. Unutmadan, unutturmadan. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Yattıkları yer incitmesin, mekanları cennet olsun inşallah. Şükredin diyorlar ya, ülkenin yaralarının sarıldığı gün asıl o gün şükredeceğiz. Ve bayramı asıl o gün şeker tadında yaşayacağız. Sabır diyorlar ya, gerçekten sabrediyoruz. Çünkü biliyoruz az kaldı. Sabrımızın sonu selamet olacak. Çünkü biliyoruz on dört Mayıs'ta bir bayramımız daha olacak. Artık yeter feryatları içinde şükür diyeceğiz. Kahrolsun istibdat, yaşasın özgürlük diyeceğiz. Değerli dostlarım, Millet İttifakı'nın paydaşları, bizler her gün sahadayız. Bizim için milletvekili aday sıralamasının hiçbir önemi yok. İYİ Parti olarak il başkanımızdan ilçe başkanlarımıza, teşkilat yönetim kurullarımıza, kadın ve gençlik politikalarımıza kadar herkes bir milletvekili adayı gibi aynı kararlılık, azim ve inançla çalışıyor. Teşkilatımızın her bir üyesi Millet İttifakı Millet, Milletvekili adayı Aslıhan Akbal Tüysüz'dür. Teşkilatımızın her bir üyesi Genel Başkanımız Sayın Genel Meral Akşener'in kurmuş olduğu Cesurlar Hareketi'nin bir nefes, neferidir ve var gücüyle yanımdadır. Huzurlarınızda partimin her bir üyesine teşekkürü bir borç biliyorum. Hakkınızı helal edin.
Yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Tüm zorlukları birlik ve beraberlik içinde aşacağız. Yoksulluğun, yok, yok, yoksulluğun, yoksulluğun olmadığı, hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, aile büyüklerinin bayramlarda vereceği harçlık için endişelenmediği, gelenine gidenine, komşusuna bir şeker ikram edeceği zaman bunu bile düşünmek zorunda kalmadığı, uzaktaki Akrabalarını ziyaret etmek isteyenlerin yakıt ücretini, bilet parasını düşünmek zorunda olmadığı, gençlerimizin gelecek kaygısı duymadığı, çocuklarımızın gülerek kutladığı, herkesin refah içinde, huzur içinde, barış içinde, mutluluk içinde yaşadığı güzel bayramları kucaklamak istiyoruz. İnşallah on dört Mayıs'tan sonra bu söylediklerimizi gerçekleştireceğimiz ortamları hep birlikte oluşturacağız. İnşallah seçimlerde Millet İttifakı başarıya ulaşacak. Bu seçimlerden çıkacak on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olacak. on dört Mayıs seçimlerini azim ve kararlılıkla ortak ve güçlü mücadelemizle kazanacağımızdan hiç şüphem yok. Bu ülkeye baharı hep birlikte getireceğiz. Yolumuz açık olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Ayrıca şimdiden hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Dostça sevgiyle kalın, hoşça kalın.